Yüce Allah diyor ki göklerde ve yerde. Yani biz zaten her zaman şunu diyoruz. Uzay diye bir mekan yok yani. Gökler var, bir de yer var. Yüce Allah-u Teala evet kitabında her zaman bunu ifade etmiştir. Gökler ve yer. Zaten evren iki ana temel unsurdan yaratılmıştır. Gökler ve yer. Hatta yerler. Çünkü Talak 12'de Yüce Allah gökler misli kadar yer hani yaratmıştır. 7 katta yer vardır yani. Ne diyor Yüce Allah? Göklerde ve yerde olanların diyor. Olanların tümünü bilir. Tümünü kim bilir? Yüce Allah bilir yani. <laughs> Bunu ancak Allah bilir. Yüce Allah bilir yani. Yani insanlar yaratılmışlar biz biliriz diyenler var ya, onlara oturun yani sorgulayın bakalım. Hani biz biliriz diyenler, biz hakimiz diyenleri biz bir şey yapın yani sorgulayın. Nasıl hakimlermiş ya siz yaratılmış varlıklar niye göre hakimsiniz yani? Ne diyor Yüce Allah? Sizin saklı tuttuklarınızı da diyor bilir. Siz bir şeyleri örtüyorsunuz ya, Yüce Allah onu da bilir. Açığa vurduklarınızı da bilir. Allah diyor sinelerin özünde saklı duranı bilendir. Demek ki bilginin kaynağı Yüce Allah'tır ve göklerle ve yerle alakalı her şeyi bilen Yüce Allah'tır.